İnci Taneleri otuz dokuzuncu bölüm fragmanı, karakterler arasındaki gerilimin doruk noktasına ulaştığını gösteriyor. Hikayede artık geri dönüşü olmayan bir yola giriliyor ve herkesin kaderi değişmek üzere. Fragmanda geçmişin izlerinin silinmediği ve eski hesapların yeniden açıldığı sahneler dikkat çekiyor. Baş karakterin aldığı zor kararlar hem kendisini hem de etrafındaki insanları büyük bir çıkmaza sürüklüyor. Duygusal hesaplaşmaların yoğun olduğu bu bölümde bazı ilişkiler daha da güçlenirken bazıları tamamen kopma noktasına geliyor. Peki, verilen sözler tutulabilecek mi yoksa her şey birer hayal olarak mı kalacak? Öte yandan güç ve çıkar çatışmaları giderek daha karmaşık bir hal alıyor. Fragmandaki ipuçları gizemli bir planın devreye gireceğini gösteriyor. Beklenmedik hamleler ve sürpriz gelişmeler bu bölümde izleyiciyi şaşırtacak gibi görünüyor. İnci Taneleri otuz dokuzuncu bölümde karakterlerin alacağı kararlar hayatlarını tamamen değiştirecek. Peki, kimler kaybedecek, kimler kazanacak? Büyük yüzleşme anı yaklaşıyor. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.